Doğu Türkistan'da Covid-19 karantinasındaki bir apartmanda yangın çıktı. 10 kişi hayatını kaybetti. Urumçi'deki yangının ardından halk sokağa döküldü. Ülkede rekor kıran koronavirüs vakaları sebebiyle önlemler de sertleştirildi.
Çin'in Doğu Türkistan bölgesindeki Urumçi kentindeki bir apartmanda yangın çıktı. Covid-19 karantinasındaki apartmanın 15. katında başlayan alevler 17. kata kadar ulaştı. Dumansa binanın hemen tamamını kapladı. Yangında dumandan etkilenen 10 kişi hayatını kaybetti. Yangının ardından sokağa çıkan binlerce kişi bir kamu binasının önünde toplandı. Kalabalık karantinayı bitirin sloganları attı. Ülkedeki sıkı karantina tedbirlerinin nedeni son dönemde rekor kıran koronavirüs vakaları. Çin'de günlük vaka sayısı 31.444 ile rekor kırdı. Daha önce en yüksek günlük vaka sayısı geçtiğimiz 13 Nisan'da 29.317 kişi olarak kayda geçmişti. Vakalardaki artış üzerine ülkedeki önlemler sertleştirildi. Başkent Pekin'de 7 gün içinde 50.000 kişilik sahra hastanesi kuruldu. Alışveriş merkezleri, oteller, hükümet binaları gibi yerlere girmek isteyenler için 48 saat içinde negatif bir PCR testi sonucu zorunluluğu getirildi. Pekin'in bazı bölgelerinde sokağa çıkma yasağı başladı. Bu da gıda ve diğer ihtiyaç malzemelerine talebi artırdı. Nüfusu 21 milyonu aşan şehirde halk marketlere akın etti.
Ordered faster construction of quarantine centers and field.